İyi geceler. 5-6 tane bilanço bakalım istiyorum. Bugün yeni açıklanan bilançolarımız var. Önceki günden birkaç tane kalmıştı. Şöyle önce yasal uyarımızı gösterelim. Bilançoları biz sadece şirketlerin hani çarpanları ne olmuş, nasıl karlar etmişler vesaire. Oradaki rakamları okuyup onları hesaplamak için bakıyoruz. Herhangi bir adı geçen hissenin bilançosunun iyi geldi, kötü geldi anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunlara göre lütfen yatırım yapmayınız. İnceleyeceğimiz şirketler Çimsa, Kordsa, Enerjisa, Vakko, BARMA, Yayla Gıda koydum. Vaktimiz yettiğince hani duruma göre hızlı mı biter, çabuk mu biter bakalım. Hızlı Çimsa'dan başlıyorum. Şöyle indirdim. Öz kaynaklar 1.800, 2.700 olmuş. Şu an 5.700. Öz kaynak karlılığımız gayet güzel. %100'ün üzerinde büyütmüş şimdiden ama bunun bir belli satışları vesaire vardı. Ve o alt başlıkları incelemek gerekiyor. Şöyle bir satışlarımıza bakalım. 1, 2 milyar, yaklaşık neredeyse 2,5 milyar satış yapmışız. Karımız da şöyle. Brüt karımız 175, 600, 600 güzel. Geçen çeyrekle paralel gelmiş. Esas faaliyet karımız 150, 600, 1 milyar olmuş. 500, 500 gelmiş. Yine önceki çeyrekle benzer görünüyor. Dönem karımıza baktığımız zaman 131 milyon, 1 milyar, 2 milyar da bu çeyrek yapmışız yaklaşık. Geçen yılın karını şimdiden 3'e katlamışız ama şurada esas faaliyetlerinde böyle bir artış yok. Muhtemelen burada ekstra bir kalem var. Ha, şurada yatırım faaliyetlerinden gelirler. 1.600 gibi bir oradan gelir yazmış. Bundan ötürü esas faaliyetler eklendiği için normalde şu esas faaliyetlerini düşündüğümüz zaman bunların buraya yansıması lazım 1 milyar gibi aslında geliyor. Yani bu 3 gelecek çeyrek 4 olabilir. Bunu göz önünde bulundurmak lazım ama bilanço yine de gayet güzel. Şöyle bir şeylerine bakalım. Öz sermaye karlılıklarına ve kar büyüme oranlarına. Detay bilgileri dedim. 4 milyar yapabilir dedik. %70-80 gibi öz sermaye karlılığı var ama o 1.600'ü çıktığımız zaman %50'lere vesaire tekabül edecek ama bu da çok çok iyi bir oran. FK'mız 3, kar büyüme oranımız gayet güzeldi. Şöyle sene sonunda 4 milyar yapsam hisse başına yaklaşık 4000 bölü 135 eşittir dedim. 29 lira düşüyor. 80 bölü 30 desek FK 2.66 gibi, FK'nın daha da düşme ihtimali var. O 1.600'lük satışlardan gelecek geliri acaba nerede değerlendirecekler? O çok çok önemli. Çünkü güzel bir para toplanmış oldu orada. Onu nasıl değerlendirdikleri önemli. Şöyle bir Grafiğinde kabaca bir şey var mıydı bilmiyorum. Önemli bir kırılım vesaire yoksa onları zaten söylemiyorum arkadaşlar. Yükselen şeylerin elinizde varsa takip edin diyorum. Geçiyorum. Burada bir şey yapmışız. Bunu katlamışız. Zamanında çizdiğim şey şöyle yapsam. Yukarı doğru giden bir sim formasyonu. Şöyle bir şey belki olabilir. Tabii önce şu küçük hedef gelecek. Sonra bu gelecek. Şurada bir şöyle bayrakvari bir şey yapmış. Hangi formasyona gidecek bilmiyoruz artık. Yani karına göre çok çok ucuz kaldı. Şu an diğer çimentolar da iyi geliyor. Şimdi gelmeyen bir Bursa çimento vesaire kaldı. O da belki yakın zamanda gelir ama genel olarak çimentoların hepsi çok çok iyi geldi. Afyon'la iyi geldi. Bu şekilde takip edebiliriz. İkinci şirketimiz Kordsa. Kordsa'nın geçen çeyrekten düşük ama güzel geldi diye hatırlıyorum. Şöyle bir hemen önce öz kaynaklarının büyümelerine bir bakalım. 2022-12. Arkadaşlar ben yüzeysel bakıyorum. Siz hani kendiniz bizzat ilgilendiğiniz şirket varsa benim baktığım gibi bakmayın. Hani ben burada dikkatimi çekenlere kapattıktan sonra ayrıca alt kalemlerini vesaire veya elimde olan hisselere ayrıntılı bakıyorum. Bunlara göre sakın işlem yapmayın. Bu ön bilgi. Buradan dikkatinizi çeken olduğu zaman veya beğendiğimiz, siz o şirketi açıp inceleyin. Fiyatlarına göre bilanço nasıl, beklenen üzerinde mi altında mı vesaire diye. Alt başlıklarını vesaire inceleyin. Esas faaliyetlerinden mi geliyor, satışları artmış mı, kâr marjları artmış mı? Bunlara ayrı ayrı bakmanız lazım. Öz kaynakları geçen yıl 2'ye katlamışız. Bu yıl 9 milyar yapmış. 1 milyar daha gelse 10 milyar. Neredeyse %60-70 gibi de bir öz kaynak karlılığı var. Ben Kordsa da güzel yani. Kordsa da fiyatı böyle yatay gidiyor gibi duruyor ama kendini çok çok güzel büyütüyor gibi görünüyor. Satışlarına bakalım. 4, 4 satışlarında bir 5 milyara doğru çıkarmış. Satışların maliyeti aslında biraz artmış. Hani bu kar marjı daralması muhabbeti bunda da var. Esas faaliyetlerini bir karşılaştıralım. 600, 400 gelmiş. 300, burada bir 400 gibi, şu küsuratı saymazsak 600, 400, 400. Geçen çeyreğin biraz altında ama fena gitmiyor. İlk çeyrek daha bir başarılı gibi. Net faaliyetlerine, net gelirimize bakalım. Geçen yıl 800'e tamamlamışız. 400, ikinci çeyrekten 800 olmuş, 1200. Burada da bir 400, 350, 400 civarı gelmiş. İşte burada bir ufak bir kayıp var. Mesela burada bir finansman gideri yazmış. 600 finansman geliri yazmış. Şurada bir vergi geliri gideri var. Hani bunları bir kendinize ayrıntılı inceleyin ama şöyle sene sonunu kabaca 1.600 gibi falan bitirebilir Kordsa. Şimdi Kordsa'nın detay bilgileri 1.600 ile bitirse 1.600 bölü 194 hisse başına yaklaşık 10 lira düşer. FK 6, 6,5, 7 o civarlara inme ihtimali var. Şimdi öz sermaye karlılığı 1.600 desek, şöyle 78 bölü 16 desek mesela Pardon. 16 bölü 78 yapacağız. Bunun %50'ini alacağız. %20-25 gibi öz sermaye karlılığına tekabül ediyor yıllık. FK piyasa değeri defter değerimiz de 1.62 2'ye kadar tolere edebiliriz. Hani fena değil. Fiyatına ederinde gibi ya. Hani beklenilen bir şey. Yani daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Daha düşük olabilir miydi? Olabilirdi. Ortalama bir bilanço diyeyim benim beklentilerime göre. Diğer şirketimiz Enerjisa ama buna geçmeden önce bir Kordsa'ya da bakalım. Özellikli bir şey var mı? Kordsa nasıl takip etmişiz? Benim takip ettiğim bir şirket. Şimdi burada çift trend vardı. Şu şekilde hatırladım. Şimdi şuradaki formasyonu şuraya koymuşuz. Daha bu gelmemiş bile yani. Bunu bekliyoruz. Şimdi önce bu gelecek. Ondan sonra şu büyük formasyon var. Şuradan fırçayla çizeyim istiyorsanız. Şöyle. Şöyle. Bu gelecek. Ondan sonra burayı kırarsa zaten şu civarlarda. Buranın üzerinde kalacak. Kalırsa bura. Kalmazsa ne yapacak? Burayı devam ettirebilir. Kar şimdi çok iyi gelse patlatır gider. Kar ortalama gelmiş. Ortalama gelince birazcık süründürebilir ama benim beğendiğim şirket yani. Alın satın diyemem. Siz kendiniz değerlendirin. Enerjisa. Şurayı yine 20 2020 12 yapalım mı? Çünkü bize önceki yılda verdiği için geniş perspektiften bakabiliyoruz bu şekilde. Siz de bakarken böyle bakarsanız daha iyi olur. Öz kaynak 7'den 9'a çıkmış. Yani bu yıl çok iyi değildi ilk çeyrek özellikle ama hatta temettü sonrası kendini bir toparlayamamıştı. İki çeyrek anca o verdiği temettüyü çıkarmıştı gibi. Bu çeyrek 900 milyon eklemişiz. Öz sermaye büyümemiz çok çok iyi değil ama bu çeyrek karı sanki iyi geldi gibi. İlk çeyrek çok kötüydü dediğim gibi. Bu işte şeyden dolayı. Bu dağıtım şirketi olduğu için bu hemen yansıtamıyor üretim şirketleri gibi. Taahhütlü vesaire oluyor çünkü bunların da aynı şey gibi anlaşmaları vesaire oluyor. O yüzden bu ilk çeyreğe saymıyoruz. 1 milyar getirmiş, 1 milyar getirmiş. Şimdi diğer çeyrekte 1 milyar getirebilir. 3.700 olur. Bu esas faaliyetlerinden mi gelmiş bir de ona bakalım. 1, 3, 5 yani 2 milyar 2 milyar. Evet, esas faaliyetlerinden gelmiş gibi görünüyor. Herhangi bir ekstra gelir giderim var. Finansman giderini çok yazmış burada. 3 milyar. Normalde bu şirketin dövizi de var. Niye bu kadar finansman gideri yazıyor? Bunu bir incelemek lazım. Bir ayrıntılı bakmak lazım. Yine vergiler falan var. Aslında çoğu buraya gitmiş yine şuradaki kalemlere. Bu finansman giderleri bayağı bir şirketin belini büküyor gibi. Bunların sebebini araştırmak lazım. Ben videodan sonra bir bakacağım. Neymiş, ne değilmiş bir okur olsa en azından. Kaçta tamamlar dedik? 3,5 gibi bir şeyle tamamlayabilir. Bir de bunun şirket kartına bir bakalım ya. Bunda bir şey var mı? Döviz de var elinde. Neyse.
Detay bilgileri. 3,5'da tamamlar dedik. Hisse başına 3,5 lira düşüyor. FK 6,5-7 lira tekabül edebilir. Öz sermaye karlılığımız %30 gibi. Piyasa değeri defter değerimiz 2,50. 3-3,5'a kadar tolere edilebilir. Son çeyrek karı da önemli ama yine benzer getirecektir. Bunlar herhalde yıllık veya işte kaç yıllık anlaşıyorlarsa o dağıtım olduğu için üretim değil. Bu Enerjisa'da Enerjisa dağıtım şirketi arkadaşlar. Sabancı'nın içinde Enerjisa üretim var. O bunun içinde değil. Onu karıştırmamak lazım. Bazen karışabiliyor. Güzel gelmiş. En azından o ilk çeyreğin farkını kapattık. Diğer çeyrekte ne olacağını bekleyeceğiz. Yatırımları olan varsa şey yapabilir. Anormal bir durum yok beklentilerde. Daha yüksek yani. Beklenenden yüksek gelmiş ama benim beklentime göre gelmiş. Bunda da şöyle. Ya bunlar kanal çizmek için çizmiyorum arkadaşlar. Bunlar aslında şu boyun çizgisini çizmek için, yanlış anlamayın. Şimdi siz buna bakınca böyle kanaldan gidiyorsan kanalı katlıyor gibi de mantık aynıya geliyor. Yani şu mesafe şu okun mesafesi oluyor. Boyun çizgisini kolay koymak için ben oralara kanal koyuyorum. Onlara bakarak işlem yapmayın. Şöyle bir şey. Buraya gelmesini bekliyoruz demişiz. Bayağıdır da bekliyoruz yani şuradan itibaren. Bekleyeceğiz. Buraya geldikten sonra bakalım bize ne verecek. Formasyonu büyütür, yataya mı alır, buraya tekrar geri mi değdirir. Takibimiz bu şekilde. Bilanço beklenen. Anormal panik hareket etmeye gerek olmayan bir durum olduğunu düşünüyorum Enerjisa'da. Şimdi VAKKO. Bilanço bu şirketin çok iyi geldi diye biliyorum. Bu dün gelmişti herhalde. Bugün mü geldi yoksa sabah mı geldi? Dün gece mi geldi? Bunu incelememişiz önceki videomuzda. Öz kaynaklar 390, 500'e çıkarmışız. Şu an 1 milyara ulaştık zaten. Öz kaynak büyümemiz gayet iyi. %100'ün üzerinde gidiyor. Şöyle bir karın geliş yerine bir bakalım bunda. 600, 1,5, 2 600. Burada bir 900 getirmiş. Burada bir 100 getirmiş. Maliyetimiz burada. Şöyle bir brüt karlar burada. Esas faaliyet karı 128, 400, 400. Yani esas faaliyet karında düzenli bir artış var. Geçen yılı neredeyse 3'e katlayacağız. Gelecek çeyrekte buna benzer gelirse yani çok çok iyi esas faaliyet karı olur. Şimdi bunların aşağı yansıması da bunlarla paralel. Demek ki buralardan bir kaçak veya ekstra anormal bir teklik gelir olmadığını gösteriyor bu durum. Böyle olmasını seviyorum işte. Daha öngörülebilir bir şirket oluyor bu. 100 getirmiş, 200 getirmiş, burada 300 getirmiş. Şimdi gelecek çeyrek belki bir 300 daha getirir, 1 milyarı bulabilir. Buna göre bir çarpanlarımıza bakalım. 1 milyar desek öz sermaye karlılığı %100 oluyor arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri 10'a kadar tolere edebiliriz. Hisse başına da yaklaşık 6-7 lira düşer. FK'da 5, 4,5-5'e inebilir.
Eğer karları böyle giderse, karlar da esas faaliyetlerinden geldiği için ve esas faaliyetlerini büyüttüğü için çok çok beğendim ben kendimce ama şirketin fiyatını ve şeyini bilmiyorum. Yani bir bakalım, belki de önden fiyatladılar. Evet, gördüğünüz gibi zaten <laughs> iyi getir deyince böyle oluyor işte. Gidiyor. Şöyle bir geniş perspektiften bakalım. Bunu çok çok önceden ben buralardan falan çizmişim. Bunları bir temizleyelim. Şimdi bir şöyle bir şey var. Bakalım burayı almış mı? Burayı almış. Kullanmayalım. İkiye de katlamış. Yani bunun önü açık görünüyor. Yani bir şey yok. Artık ne yapacaksınız burada? Süper trend kama koyup takip edebilirsiniz. Böyle dik bir trend çizip o trendi takip edebilirsiniz. Veya dersiniz ki bu hisse hep iyi gidecek. Beklentiniz o yöndeyse uzun süreli tutabilirsiniz. Vakko Tekstil. Ben beğendim. Bilançosunu, fiyatını bilmiyorum, fiyatını siz bakın çarpanlarına göre vesaire. Önceki videoları izleyerek bu FK'nın ve piyasa değeri defter değeri biz 3 yıllık 5 yıllık ileriye nasıl bakabildiğimizi anlattım. Onlara bakmak için önceki yıllara ayrıntılı bakıp hesap makinesini alıp hesaplamanız gerekiyor. Bu hisselerin geleceğini tahmin etmek ve hisselerin gerçek değerini tahmin etmek diye iki tane videom var. En basit şekilde bu bilançoya baktığımız zaman şirketin kabaca 3-4 yıl sonra ne olacağını bu şekilde devam ettirirse ölçeceğimiz bilgileri anlattım. Onları izlerseniz mutlaka faydalı olacağını düşünüyorum sizler için. BARMA yeni şirket. Buna bir şöyle kabaca bakalım sadece. 400, 700. Burada paylara ilişkin primler gelmiş. Onlar da çıksak 400, 500, 100 milyon gibi bir şey artırmışız. Şimdi burada kar daha önemli olacak. 130, 174. Yani çok ciddi bir büyüme ve şey yok. Hani şirketin fiyatı da gerçi bu ilk bir yatay gitti. Ondan sonra bir ikiye katladı herhalde halka arz fiyatını. Oralarda geziniyor. 130, 170, hadi 220, 230 olsun. Ama bu şirketin şeyleri var. Bu halka arzdan gelen paralar ne yapacaklar? Kapasite artırımları var. Bir tane fabrika yapacaklar Konya'da herhalde. Onları araştırıp o şekilde takip edebilirsiniz. Güzel bir şirkete benziyor. Şeylerini okuduğumda gelecek yatırımları, 4 farklı yatırımları vardı herhalde bunların. 3 ya da 4 tane farklı farklı kapasite artırımı şey. Onları bir takip etmeniz lazım. 200 milyar desek hisse başına 4 lira. FK 20 olur. 250 gelse 5 lira. FK'sı 15 falan olur. Daha yatırımlarını vesaire yapacağı için bir diğer bilançoları ve gelecekte yapacağı işleri görüp güvenip güvenmemek size kalmış. Kabaca bu şekilde siz ayrıntılı hesabınızı yapın. Hani yeni şirket olduğu için çok fazla bakmak istemiyorum.
Şimdi yayla gıda. Bakalım bu şirketi de bayağı bir yükselttiler, götürdüler, getirdiler. Şirket bekleneni verdi mi acaba? Öz sermayelerimiz 1 milyar 2 milyar olmuş. Şurada çok bariz bir artış yok. Karları nereden gelmiş? Şimdi ona bakacağız. 200, 250 gibi gelmiş. Burada biraz düşmüş. İkinci çeyreğe göre bir tık düşük. Şimdi de esas faaliyetlerine bakalım. 400, 400, 200. Esas faaliyetlerinden gelir düşmüş. Neden düşmüş? Satışlar mı düşmüş acaba? Gördüğünüz gibi 3 milyarlık satış yapıyor. 2,5, 3 milyarlık satış yapıyor. Burada biraz satışlarına düşüş var arkadaşlar. 2,5 milyarlık satış yapmış. Aynı zamanda maliyetleri de çok artmış. O yüzden buraya geldiğinde bu törpülene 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 aslında esas faaliyet karı olarak geçen çeyreğin yarısı yapmış. İşte bunu bir gelecek seneyi beklemek. Hani bunda yatırımcıysanız bu yılı bir tamamlasın. Toplam karını bir ölçüp seneye iki karların başlangıcına bakarak yıllık kar büyümelerini görerek ileriyi görmemiz lazım. Yani bu 3 çeyrek bakıp da 4. çeyreği tahmin etmek çok muhtemel değil. Hadi 1 milyar diyelim. Sadece çarpanlarını değerlendirmiş oluruz. Detay bilgileri 1 milyar gelse 2 lira, FK 15 yani 10, 10, 13 zaten şu an 12 ile 15 arası bir şey olacak. Hani şunu 500 milyon aldığımızda biraz daha yüksek düşecektir. FK'sı o yüzden düşer. 12-15 gibi bir şey olur. Öz sermaye karına baktığınız zaman 1 milyar olsa %50 oluyor. FK 5'e kadar tolere eder. Ederinde gibi bilanço biraz düşük gelmiş ederinden ziyade. Şimdi orada bir de düşük gelmesinin sebebi vergi vesaire değil. Satışların biraz azalması ve satışların maliyetinin yükselmesi. Yani kar marjı azalmış oluyor arkadaşlar. Net faaliyet karını hesaplarken. O yüzden bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi bir bunun da grafiğine bakalım. Son günlerde ne olmuş? Ben gıdaları pek sevmiyorum. Yani işte uçurmuşlar uçurmuşlar. Şöyle bir büyüteç atalım. Burada düşmüş. Ne yapabilirsiniz? Fibonacci buraya koyabilirsiniz. Şuraya gelmiş. Bakalım burası tutacak mı? Burası tutmazsa 0.6 8 falan geleceğini düşünmüyorum. Yani beklentili şirket çünkü. Mağazalara falan girdiğimde de bunların hep şöyle en baştan çeksek. Yani bu hiç olmaz. Şuradan yani hep yayla gıda paketleri görüyorum. Bayağı bir eskiden görmüyordum. Büyük mağazalarda vesaire her tarafta o çeşit çeşit konserveleri, o naylon paketli gıdalar vesaire satılmaya başlamış. Gözlemlerinize göre de böyle değerlendirebilirsiniz ama bilanço beklendiğim yani bu fiyatına göre daha iyi gelmesi lazımdı diye düşünüyorum. Şirketin biraz daha gayret göstermesi gerekecek diğer çeyreklerde.
Evet. 5 tane bilanço inceledik. Şöyle Çimsa beğendik. Orada ayrıntılı inceleyin. 1 milyar 600 milyon esas faaliyet dışı bir gelir var. O bir daha gelmeyecek. Muhtemelen diğer çeyreklerde gelecek mi öyle bir şey? Başka satışlar vesaire var mı ona bakmanız lazım. Kordsa'yı ben kendimce beğendim. Beklentime paralel diyebilirim kendimce. Enerjisa yükselterek devam etmiş. O ilk çeyrek düşük olan açığını neredeyse kapatmışız. Gelecek çeyrek de buna paralel gelirse güzel. Temettüsü de var. Uzun vadede bence fena bir şirket değil. Beğendiğim bir şirket. Vakko çok çok iyi gelmiş. Karları esas faaliyetlerinden gelmiş görünüyor. O da gayet güzel, beğendim. Fiyatına göre değerlendirin ama tabii bunları. Hani fiyat çünkü kısa sürede bayağı bir fazla gitmiş. Hani oradan bir düşükten maliyetlenenler vesaire yukarıdan boşaltabilirler, yükseltebilirler. Hani şey diye bilançoyu beğendik diye şey yapmayın. Yani bugün tavan olmuş zaten. Belki birkaç gündür tavan tavan gidiyor. Onlara dikkat edin yani alırken. Sadece buna bakarak o iyi geldi diye atlamamak lazım. BARMA yeni şirket, çarpanları yüksek ama zaten yeni halka arz oldu. Yatırımları vesaire var. Kapasite artırımları, bunlardan gelecek karları göz önünde bulundurarak yatırımınızı yapın. Yayla Gıda iki çeyrektir iyi geliyordu. Bu çeyrek biraz esas faaliyet karı ve satışlar düşmüş. Esas faaliyet karı düşmüş. Satışların maliyeti yükselmiş. Ekstra bir vergi gideri vesaire olmamasına rağmen orada bir törpülenme var. Yine fena değil, kötü değil ama geçen çeyreğe göre bir kötüleşme var. İşte bu da yeni olduğu için bir iki yıllık hani o karlar nasıl geliyor, büyümeler vesaire ortaya çıkması lazım. Hani uzun vade yatırıma hazırlanmak için onları görmek lazım. Onun dışında bu videoda geçen arkadaşlar hani iyi kötü diyoruz ama şöyle yapayım. İyi kötü diyoruz. Bunlar sadece ve sadece şirketlerin gidişatını, karlarının oradan okuyorum yani. Orada okuduğum şeyler herhangi bir yorum vesaire katmıyorum gördüğünüz gibi. Bunlara dayanarak kesinlikle yatırım vesaire yapmayın. Zarar edebilirsiniz arkadaşlar. İyi geceler, iyi kazançlar.